Bir saksının içine birkaç değişik bitki ektiyseniz onları bir süre sonra ayırmanızı tavsiye ederim. Çünkü bitkiler bundan hiç mi hiç hoşlanmıyorlar. Tabii bizim çok hoşumuza gidiyor. Böyle kocaman bir saksının içinde kenarda beyazlar, biraz ortada pembeler, işte en ortasında kırmızılar çok güzel duruyor ama bitkiler maalesef bundan nefret ediyorlar. Hatta ve hatta eğer bir odada ya da bir sehpanın üzerinde onlarca değişik bitkiniz varsa ve yaprakları bu bitkilerin birbirlerine değiyorlarsa ondan da nefret ediyorlar. Ve bazı bitkiler sırf bu yüzden açmıyorlar. Yani eğer bitkiniz açmıyorsa bir başka bitkiye değdiği için olabilir. Ve bitki şöyle düşünüyor: ortam çok sıkışık, ben polenlerimi bu sıkışıklıkta yollayamam diyerek açmıyor. O yüzden aynı saksının içine değişik bitkileri ekmemenizi tavsiye ederim. Sadece bitki, ana bitki ve kardeş bitkiyle beraber olmayı tolere ediyor. Yani onu da tolere ediyor. Hani çok ondan da mutlu değil ama yine de olabilir. Onlarla suyunu paylaşıyor. Şimdi diyelim ki bir saksının içinde işte birkaç değişik bitki var. Bitki sadece suyu kardeş bitkiyle ya da ana bitkiyle paylaşıyor. Diğer bitkilerle suyunu bile paylaşmıyor. Toprağın altında müthiş bir su kavgası yaşanıyor. Aynı şekilde toprağın üzerine çıkmakta acele ediyorlar ki öbür bitki işte öbürünün güneşini almasın, çalmasın diye. Yani bitkiler arasında böyle savaşlar yaşanıyor. O yüzden size bitkilerinizi aynı saksıya ekmemenizi tavsiye ederim. Hele ki mesela petunya, işte ne bileyim sardunya falan gibi böyle birbirinden tamamıyla ayrı bitkileri ekerseniz mutlaka bir tanesi, iki tanesi ölecektir. Hani şundan bahsediyorum. Diyelim ki antoryumunuz var elinizde. Biri pembe, biri beyaz. Onlar bile birbirleriyle aynı saksıda olmaktan hoşlanmıyorlar. Onları dahi ayırmanız gerekiyor. O yüzden aranjman yapmamanızı tavsiye ederim. Tabii buna kaktüsler dahil değil. Çünkü kaktüsler hem çok yavaş büyüyorlar hem durumları biraz daha farklı. Kaktüsler aynı saksıda olabilirler. Ama onun dışındaki hiçbir çiçeği birlikte ekmeyin. Hatta öyle ki çiçekler eğer duvara değiyorlarsa o bölümlerini, duvara değen bölümlerini yavaş yavaş kurutuyorlar. Başka bir bitki dediğim gibi başka bir bitkiye değiyorsa o yaprağı yavaş yavaş öldürüyor. Hatta ve hatta sopa, biz yani bitkiler dik dursun diye sopa koyarız. Ondan bile hoşlanmıyorlar. O bölümlerini böyle bozuluyor, kahverengiler oluşuyor. Dolayısıyla bir şeye değmeyi hiç mi hiç sevmiyor bitkiler. Bu konuyla ilgili söylemek istedikleriniz varsa her zaman yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.